Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Zuhruf Suresi 7. sayfada beraberiz. Bu aynı zamanda bu surenin son sayfası. İnne şüphesiz demek, ardındaki ismin son harekesini e'li yapıyor. Yalnız bu tip isimler zaten hep şu şekilde e'li bitiyor. Yani N şeklinde. Bu tip isimlerde sondan bir önceki harekeyi değiştiriyor. Burası vav uzatması olacakken inneden dolayı y uzatması oluyor. Yani mucrimune olması gerekirken mucrimine şeklinde oluyor. İnnel mucrimine şüphesiz günahkarlar fi dade azabı azabında, fi de ardındaki ismin son harekesini şu şekilde iyili yapıyor. Cehenneme, cehennem azabı içindedirler. Burada cehennem azabı derken bir isim tamlaması söz konusu. İsim tamlamasında normalde bu ikinci kelimenin son harekesinin iyili olması lazım. Ancak cehennem kelimesi iyili olmayan bir kelime. Halidun devamlıdırlar, ebedi olarak kalıcıdırlar. Günahkarlar, burayı toparlayacak olduğumuzda şüphesiz günahkarlar cehennem azabı içerisinde ebedi olarak kalıcıdırlar. Le yufetteru. Le mame anlamda yufetteru hafifletme. La yufetteru hafifletilmez. Anhum andandan, hum onlar, onlardan hafifletilmez. Azap hiç hafifletilmez. Ve hum onlar fihi onda yani azap içerisinde mublisun ümitsizliğe kapılmış kimselerdir. Ve me mame anlamda olumsuz, zalemne zulmetmedik. Hum onlara zulmetmedik. Velakin ancak kânü idiler demek anlam olarak. Hum onlar zalimin, ez-zalimin onlar zulmeden kimseler oldular veyahut onlar zalimlerdi. Burada da zalimune yerine bu kânudan dolayı zalimine şeklinde değişmiş. Yani bu tip isimler yukarıda gördüğümüz gibi inne gibi, burada kâne gibi ifadelerin ardında veyahut cümle içerisindeki konumuna göre zalimine olabiliyor. Özne iken zalimune şeklinde. Ve nâdev seslendiler, nida ettiler. Ya Maliku, ey Malik, li üçüncü kişiye emir veriyorken li kullanılıyor. Normalde sonunda ye olacakken bu kelimenin li'den dolayı düşmüş. Li yakdi yani hükmetsin, karar versin. Aleyna bizim için, bizim üzerimize karar versin. Rabbuke, senin Rabbin bizim hakkımızda hükmetsin. Bizim üzerimize hükmetsin. Gale dedi, innekum şüphesiz siz mâkisun, siz kalıcılarsınız, kalıcı kimselersiniz. Lekat hemle hem gat bir vurgu tekit ifadesi. Andolsun celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevrilebiliyor. Ci'ne geldik, kum size geldik. Bi ile demek, ardındaki ismin son hareketi şu şekilde iyili yapıyor. Bil hakkı, hak ile geldik. Velakinne ancak bu da ardındaki ismin son harekesini eğli yapıyor. Eksara, normalde eksaru olacakken velakinne'den dolayı eksara diye değişiyor. Eksara kum çoğunuz, çoğunluğunuz lil hakkı, hak için kârihun hoşlanmayan kimselersiniz. Yani haktan hoşlanmayan kimselersiniz şeklinde çevirmek daha doğru olur. Burada li kârihune li yani bir şeyden hoşlanmamak anlamında. Em ebramu, ebramu sıkı tutmak anlamında, bükmek anlamında kullanılıyor. Bir de kararlaştırmak. Em ebramu emran, onlar işi emin anlamı yoksa ebramu emran, onlar işi sıkı mı tuttular? Fe öyleyse inne mubrimun, biz de sıkı tutucularız. Biz de sıkı tutan kimseleriz. Em yoksa yehsebune, yehsebune hesap etmek, zannetmek. Enne bizim dığımızı anlamında burada. Le nesma'u, le mame anlamında. Nesma'u işitmek, duymak. Le nesma'u şu şekilde duymadığımızı mı hesap ediyorlar? Sirrahum, sırra, sır, nesne olduğu için sırra oluyor. Sirrahum, onların sırlarını ve necvahum ve fısıldaşmalarını işitmediğimizi mi sanıyorlar, hesap ediyorlar. Bele, burası Hayır. Ve rusulüne ve Resullerimiz ledeyhim katlarında olan Resullerimiz yektubun elçilerimiz yani yanlarında olan elçilerimiz yektubun yazıyorlar, yazmaktadırlar. Kul şüphesiz in sase anlamında kâne tek başına dı anlamında ancak burada in kâne olsa lirrahmani Rahman için li'den dolayı burası ni yani i'yle bitiyor. Lirrahman Rahman için olsa veled bir çocuk olsa burada Rahman'ın çocuğu olsa fe bu inin karşısı fe ile devam ediyor. Ene ben evvelu ilk evvelul abidin tapanların yani kulluk edenlerin ilki ben olurdum bu durumda. F'nin anlamı bu durumda anlamı. Sübhane münezzehtir Rabbi Rabbi semavat göklerin Rabbi vel ardı ve yerin Rabbi Rabbil arşı arşı yani arşın Rabbi amme an sübhane an şeklinde kullanılıyor. Dandan anlamda burada. Me şey yesifun ve yesifun vasıflandırmak, sıfatlandırmak anlamında. Onların vasıflandırmakta oldukları şeylerden münezzehtir. Fe öyleyse zer bırak, hum onları bırak. Yahudu onlar dalsınlar ve yel'abu oynasınlar. Hatta e kadar anlamında. Yulâku bu normalde yulâku ne olacakken hatta'dan dolayı yulâku diyerek değişiyor. Hatta yulâku kavuşuncaya kadar yevmehum günlerine ellezî bu günü tanımlıyor. Dı di anlamında ya da an en şeklinde de çevrilebiliyor. Burada dı di anlamında. Yu'adun vaat edildikleri güne kavuşuncaya kadar bırak onları dalıp oynasınlar. Ve huve o ellezi an en fissemai gökte ilahun o gökte ilah olandır. Ve fil ardı filin anlamı dade ardı yeryüzünde. Burada Hem semai diye bitmesinin sebebi fi, hem de ardı diye bitmesinin sebebi fi. İlahun, yani o hem gökte hem yerde ilah olandır. Ve huve, yine o el hakimu, hakim, her işi hikmetli olan, el alimu, alim, her şeyi hakkıyla bilen. Burada alimu kelimesinin kendisi hakkıyla bilen anlamında, yoksa burada hakkıyla anlamında başka bir kelime yok. Ve tebareke, tebareke ne yüce, ellezi an en lehu sahip olan, yani onun için olan mulku, mülk, mulku semavati, göklerin mülkü, vel ardı ve yerin mülkü, ve me, buradaki me şey anlamında, beynehume, ikisi arasındakilerin mülkü ona ait olan ne yücedir. Ve indehu, indehu katında, ilmu katında vardır. Yani ilmu bilgisi, ilmu sa'a yani saati kıyametin bilgisi onun katındadır. Ve ileyhi, ile ae, hi ise o onu anlamında. Ve ileyhi turcaun, ona döndürülürsünüz veyahut döndürüleceksiniz. Ve la yemliku, le mame anlamında, olumsuzluk anlamında. Yemliku sahip değil. Ellezine an en yed'une yalvaran, min dunihi ondan başkasına yalvaranların, dua edenlerin, dua edenler eşşefaate, şefaate sahip değillerdir. Aracı olmaya hak sahibi değillerdir. Burada şefaate nesne olduğu için eli bitiyor. Yani yemlikunun nesnesi. İlle hariç men şehide, men an en kimse anlamında. Şehide şahitlik eden kimse hariç. Bi ile bil hakkı, hak ile şahitlik eden kimse hariç. Ve hum onlar ya'lemune bildikleri halde biliyorken hak ile şahitlik edenlerin haricinde Ondan başkasına dua edenlerin şefaat hakkı yoktur. Ya da şefaate sahip değillerdir. Ve le in, le bir vurgu tehkit ifadesi. İn sase, seelte sordun demek. İn seelte olunca sorsan, hum onlara sorsan, men kim demek buradaki anlamıyla. Halaka yarattı, hum onları kimin yarattığını sorsan, le bir vurgu tekit ifadesi. Burası normalde yekulun olacakken l'den dolayı yekulunne şeklinde oluyor. Le yekulunnallahu Allah diyecekler. Fe öyleyse enne nasıl yufekun nasıl evriliyorlar, nasıl çevriliyorlar. Hak'tan nasıl da çevriliyorlar. Ve gıylihi ve burada bir yemin ifadesi. Gıyli söz anlamında ve gıylihi onun sözüne yemin olsun. Ya Rabbi, ey Rabbim, inne şüphesiz demek, heulâi onlar anlamında bir işaret sıfatı. İnne heulâi şüphesiz onlar kavmun kavim le yu'minun onlar iman etmeyen bir kavimdir. Buradaki mesela kavmun bundan sonra fiil geldiği vakit bu fiil bu ismi tanımlıyor demek. Mesela kavmen veyahut kavmin şeklinde olsa da ardında fiil gelince burada fiil L ile olumsuzluk almış. L yu'minun yani iman etmeyen bir kavim anlamında. Fe öyleyse burası normalde isfah şeklindeyken isfah an yani yüz çevir, hoş gör. Belki idaret gibi. Fasfah anhum onlardan yüz çevir, onları hoş gör. Ve kul de selam, selam de. Fe artık ya da bundan sonra sevfe acak ecek anlamında ya'lemune bilirler demek tek başına. Sevfe ya'lemune olunca onlar ileride bilecekler. Burada sevfe aynı zamanda ileride anlamı da var içerisinde. Yani acak ecek ama ileride acak ecek. Fesevfe ya'lemune onlar ileride bilecekler. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.